Durmaz olmaz hiç adalet.
Bugün Minecraft'ıma virüs girdi ve tüm eşyalar bozuldu.
Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu?
Bozuk yay 500 tane ok atıyor.
İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret?
Büyü masası bozuk büyüler yapıyor. Hatta tavuklar bile bozuldu. Sizce oyunun bu virüsten kurtarabilecek miyim?
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem.
Birlikte görelim. Ve evet, hatasız dünyamıza hoş geldin.
Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Çünkü buraya hata getireceğiz arkadaşlar.
Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu küsemem.
Yanlış duymadınız. Evet köylüler, doğru duydunuz. Oyununuzu bozacağım.
Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle.
Evet, bozacağım. Doğru biliyorlar, bozacağım. Elimde şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılar bile bozuk. Başlangıç paketi diye bir şey var. Hemen şöyle koyalım, bu bir şalter kutusu.
Saygına ihtiyacım
Ve bize oyunun bozulduğunu söylüyor. Hemen bakalım derken bu ne?
Küllerimize bile garezi var zalimin.
Demir eşyalar ve ne?
Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Bunlar ne? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bildiğin oyundaki imleç, yani tam önümdeki imlecin eşya hali var elimde.
Gün dolmadı ama doğar elbet.
Beni anlıyorsunuzdur umarım. Ve birkaç şey var.
Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Sanırım bunlarla bir şey craft edeceğiz. Evinizden, neyse evlerinden almayalım. Zaten tüm oyunlarını bozacağız arkadaşlar.
Küllerimize bile garezi var zalimin.
O yüzden şuradan bir ağaç keserek başlayalım.
Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Ve hemen bir çalışma masası yapalım. Bakalım bu eşyalarla ne yapabiliyoruz derken.
Gün